Selam millet. Evet, bugün gene Granny'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son kaçışımızı yapıp bırakacağız. Araba moduyla kaçacağız arkadaşlar. Arabayla kaçacağız bugün. Şöyle bir şey söyleyeyim. Granny'e bilgisayar sürümünde de güncelleme gelmiş. Ben onu güncellemedim çünkü yani arabayla kaçışı bitirmem lazım direkt. Öyle yaparsam yani direkt güncelleseydim daha kötü olurdu. Çünkü hani yeni eşyalar geldi ya. Ondan dolayı biraz sıkıntı çıkardı. Daha da uzun sürerdi yani. Zaten videoları biliyorsunuz kesiyorum hep. Ondan dolayı yani. Tamam. Bir parçayı bulduk. Hemen arabanın yanına inelim. Geldim gençler. Hemen burada hammer çıktı. Şöyle. Burada da bir şey yok. Hemen o zaman yukarı çıkalım. Şuraya bir bakalım hemen. Aa, engine part, tamam. Çok güzel. Hemen aşağı inelim. Hemen bunu da takıyoruz gençler. Şimdi çekici bir daha alacağım. Bu sefer daha yukarı çıkacağım. Evet gençler, burayı da açıyorum. Granny gelecek. Kasa anahtarı var orada bir tane. Aa, benzin de orada, tamam. Çok güzel. Ben yalnız şu yandaki odaya tam bakamadım. Granny geliyor diye. Hemen kaçalım. Evet gençler, yukarıda hiçbir şey yokmuş. Ah, weapon key bulduk, tamam. Mutfağı araştırıyoruz diyecektim. Hemen silahı da alalım. Gençler, Granny geliyor. Hop. Bittin. Tamam. Hemen gidelim, benzinle tornavidayı da alalım. Şöyle. Şöyle. Hemen şurada tekte vuracağım. Hemen benzine dolduralım hemen arabamıza. Vallahi Granny'e vurmam iyi oldu. Peşimizi bırakmıyordu çünkü. Şöyle hemen dolduralım. Şimdi eksiklerimiz padlock key kaldı. Araba aküsü kaldı. Spark plug bir de wrench. Tamam. Hemen o zaman onları da bulalım. Arkadaşlar, mutfağın geri kalanına bakıyorum. Abi, wrench'i de bulduk. Tamam, okey. Hemen tamam o zaman. Wrench alın hemen. Alalım. Hemen şuraları bir tamir edelim. Tamam. Hemen burayı açalım. Ha, evet arkadaşlar, Playhouse Key'e gidiyoruz hemen. Arkadaşlar açtım. Büyük ihtimal burada padlock key veyahut da spark plug çıkacak. Kuş yemini buldum. Hemen kuşun oraya gidelim. Evet arkadaşlar, makası da bulduk. Hemen gidelim. Evet, kasa anahtarını hemen alalım. Kasayı açacağız. Büyük ihtimalle IQ çıkacak. Arkadaşlar, videoyu bu kadar kesiyorum. Bandicam tam değil yani, ondan dolayı kusura bakmayın. Hemen kasanın yanına gidelim. Hemen açıyorum. Aa, Venture, tamam. Bahçeye çıkalım. Karpuz çıktı arkadaşlar, hemen onu da kesiyorum.
Oo, çok iyi, hemen gidiyoruz. Evet gençler, burayı açıyorum. Son iki parçamız. Spark plug ve kar batarya kaldı. Hemen onları da bulalım. Arkadaşlar böyle bir şey buldum. IQ buradan çıkacak büyük ihtimalle dedim ama çıkmadı. Hemen IQ'yu bir daha arıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı da açtım ama IQ buldum, evet tamam. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bunu da taktık. Spark plug büyük ihtimalle şeyde çıkacak. Playhouse'da hemen orayı da tamamlayalım. Bir tane çarkı buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu taktım. Öbürü de büyük ihtimalle örümceğin odasında çıkacak arkadaşlar. Hemen oranın anahtarını bulalım. Gençler, örümceğin anahtarını buldum. Hemen şeye gidiyoruz. Aşağıdan devam edeceğim yoksa Granny beni yakalayacak. Hemen örümceğin odasına gidelim. Hemen açıyorum burayı. Eti de buradaydı. Hemen gidiyoruz. İkinci çark da orada çıkarsa arkadaşlar oyun direkt bitmiştir. Aa, Spark burada çıktı ya. Boş yapmışız. Hemen takalım arabaya şunu. Evet arkadaşlar, bir tane çark takmıştık. O da zaman kaybı oldu. Hemen arabaya binip gidiyoruz. Bakın şimdi. İşte bu kadar. Ne oldu Granny? Anca öyle bakarsın işte. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. Diğer iki videolarımız arkadaşlar Wolfteam videosu olacak. İstediğiniz bir video varsa zaten bazı günler topluluk atıyorum arkadaşlar. Oradan seçebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.